Çanakkale kan deryası içinde yeniden bir diriliş harbiydi. Çanakkale Harbi özlemlerin, aşkların, sevgilerin, anne sevgisinin, evlat sevgisinin, vuslatın mahşere bırakıldığı, ahirete bırakıldığı bir savaştı. Çanakkale Harbi etle kemiğin çeliğe galip geldiği bir savaştı. Dünyanın bütün güçleri birleşti. Dünyanın o dönemin en son teknolojilerine sahip böyle bir teknolojiye, öyle bir topluluğa, silaha, mühimmata karşı sadece küçücük bir cephane, et ve kemik ama yerleri ve gökleri dolduran imanla mücadele etti bizim dedelerimiz. Sonuç, Mehmetçik galip geldi. Mehmetçik galip geldi. Bu lafımı unutmayın. Mehmetçik galip geldi. Daha devamını diyemeyeceğim. Çanakkale, İslam'ın, ezanın, Kur'an'ın, hilafetin müdafaa edildiği, canlarını bu uğurda hiçe sayan ecdadın yaptığı büyük bir savaştır. Ve şunu unutmayın ki Çanakkale bize dedelerimizin kalemi süngü, mürekkebi şehit kanı olan yazılı bir mirasıdır. Ve hepimizin bu mirasa sahip çıkmak vacip derecesinde borcumuzdur. Çıkıyor muyuz? Çıkamıyoruz değil mi? Çıkıyor olsaydı gür bir ses çıkardı buradan. Yapmıyoruz. Görevimizi tam yapmıyoruz. Ecdadımıza layık bir şekilde yaşamıyoruz. Ecdadımıza layık bir şekilde neslimizi yetiştirmiyoruz. Sadece ve sadece dünya metasının peşinde koşan evlatlar ve nesiller yetiştiriyoruz. İyi makamlar, iyi arabalar, geniş evler, kariyer, lüks içinde yaşamayı öğrettiğimiz nesli yetiştiriyoruz. Yani geleceğimizi bombalıyoruz adeta. Var mı şimdi kınalı kuzular yetiştirdiğiniz vatan için, millet için, din için, ezan için? Yok, çok az. Allah o iyilerin hatırına gök kubbeyi, gök kubbeyi tepemizde tutuyor işte. Allah bize merhamet etsin. Ne için savaştılar? Dertleri neydi? Vatandı, bayraktı, hilafetti, ezandı, devletti. Çünkü İslam'ın hükümdarlığında dünyanın yönetildiği son devletti. Payitahtı korumak istedikleri. Çünkü dertleri Çanakkale'den geçip İstanbul'a girip hilafeti ve Osmanlı'yı yıkmaktı. Buna müsaade edilmesin diye anneler evlatlarını kınalayıp kınalayıp cepheye gönderdi.